Akşam bir yılbaşı partisi veriyoruz.
Parti mi?
Geliriz ya aslında.
Safalar getirdiniz, ah sefa geldiniz dostlar. Hazır mıyız?
Biz oyun oynasak benim odamda.
He tamam.
Dünya Kupası, araba yarışı falan takılıyoruz ama sen?
Kimsin nesin sen birader?
Doktora.
Doktora. Hipokrat yeminini ezberden söyle bakayım.
Bizim bir şarkımız bu.
Erik dalı gevrektir.
Erik dalı gevrek mi? Sakın benim peşimden gelme.
Mafya bozuntusu.
Mafya mı?
Mafya mı?
Aksiyonsuz parti be.
Ay! Arkadaşlar biliyorum havuz var. Arkadaşlar sakin. Havuz var görüyorum.
Unutulmaz bir yılbaşı gecesi.